Esselamu Aleyküm değerli kardeşlerim. Bir cümle söyleyeceğim. O da şu. Daire-i esbab, daire-i akaide karıştırılsa ne demek? Sebepler dairesi. Biz şimdi hani dünyada burası darül hizmet, burada darül esbab, esbabın hükmettiği, sebeplerin hükmettiği bir hayatı yaşıyoruz. Daire-i esbab, bakın yerinden okuyayım inşallah. Daire-i esbab, daire-i akaide, akide dairesine, yani inanç dairesine karıştırılsa, yani tevekkülde ve betalette ve itizalde hatalara düşeriz. Yani şöyle acizane şahsımın anladığım kadarıyla ifade etmeye çalışayım. Fazla müşkülle, yani mevzuyu müşkülleştirerek daha zora çekmek değil, basite indirmek anladığım kadarıyla inşallah. Rabbim istifade nasip etsin. Şimdi değerli kardeşlerim, hani ekmek önümüze gelebilmesi için tohumun tarlaya ekilmesi lazım. Tarla sürülecek, tohum ekilecek, o suyunu alacak, yağmurunu alacak. Daha sonra mevsimi gelecek, o tohum neşv-ü nema olacak. Tahıl biçilme zamanına, yani olgunlaşma zamanına geldiği zaman biçilecek. Samanından tohumu sümbülü birbirinden ayrıldıktan sonra ondan sonra patoza verilecek. Ondan sonra o un haline getirilecek. Fırına verilecek. O zaman ekmek olacak. Bak diyor. Yani bir ekmek önümüze, soframıza gelene kadar hangi merhalelerden geçiyor? Yani sebeplerden geçiyor. Şimdi değerli kardeşlerim, sebeplere uymak böyle bir şey. Şimdi bir insanın doktor olabilmesi için ne yapacak? İlkokula, ortaokula, liseye, üniversiteye gidecek. Hatta uzmanlaşması için tekrar imtihanlara girecek. Onun gereken performans nasıl hallerden geçmesi gerekiyorsa o süreci tamamlayacak. Ondan sonra uzman bir hekim olabilir. Yoksa hemen yaşı almış, başını almış, 30 yaşında, 35 yaşında bir insana gel bakkaldan şey verir gibi öyle bir sertifika veya diploma icazı alınmıyor yani. Demek ki burada esbab dünyası burası. Esbab yeri, sebeplere uymak yeri. Ama lakin inançta nasıldır? İnançta teslimiyet vardır. İman vardır, tasdik vardır, kabul vardır.
Hatta hikmetini anlama vardır ama hikmeti sorgulama yoktur. Bak şimdi. Hikmeti sorgulama ayrı konu olur. Hikmeti anlamak için araştırmak ayrı bir şeydir. Kişi ne yapar? Hikmetini anlayamamaktan kaynaklı eğer inkara gittiği zaman şirke düşer, küfre düşer. Lakin hikmetini anlamak için araştırabilir ama sorgulama şeyine girdiği zaman şeytan öyle yaptı. Şeytan sorguladı. Ben üstünüm dedi. Neden Adem'e secde edeyim ki? Ben ateşten yaratıldım, o da topraktan. Yani çok farklı şeyler. Ben üstünüm deyince insan kendisine bir meziyet addedince, meziyet sahibi sayınca, yani kendisinden daha alt mertebede olan bir varlığa karşı ben ona secde etmem. Ben mantık dairesinde ben ondan üstünüm. Yani şimdi şöyle düşün, bir müdürü bir dairede bir müdürü siz hizmetliye karşı veya memuruna karşı git ondan emir al derseniz ne olur? Fıtrata ters değil mi? Şimdi yaratılışa ters. İşte şeytan kendini o müdür mesabesinde, amir mesabesinde gördüğü için kendisine secde edilmesini istendiği zaman ben üstünüm dedi. Mantıkla yürüttü, akıl yürüttü. O akıl onu ne yaptı? Küfre, yani şirke götürdü. Yani isyana götürdü değerli kardeşlerim. O yüzden daire-i esbab içerisinde olan biz insanlar daire-i esbabı yaşarken, bunlarla uğraşırken daire-i itikada girdiğimiz zaman orada farklı muameleler oluyor. Orada iman var, orada teslimiyet var, orada kabul var, orada hikmeti araştırma var ama hikmeti sorgulama yok. Kimi sorgulayacaksın? Yaratıcıyı mı? Yaratıcı ahsene kulle şeyin halaka ayetiyle Rabbim her şeyi en mükemmel zaten yaratmış, yaratıyor ve yaratacak. Sen onu sorgulayamazsın ki. Senin onun hikmetini anlamak için aklın yetmez, zamanı yetmez, anlayışın yetmez. Yani o zaman diyor Cenab-ı Hak ayet-i kerime fanzur ila athar rahmetillah keyfe yuhyil arda ba'de mevtiha inne zalike le muhyil mevte ve huve ala kulli şeyin kadir. Bak diyor, yeryüzüne bak, semavata bak, nereye bakarsan bak, hiçbir gedik, hiçbir müşkülat, hiçbir hikmetsizlik var mı? Sizin ölümünüzden öldükten sonra diriltilmeniz de bu şekildedir. Allah her şeye kadirdir. Rabbim her şeyi yaratır. O yüzden değerli kardeşim, hikmeti anlamak için okuruz, araştırırız, çaba sarf ederiz, gayret ederiz, sahi ederiz. Ama ve lakin yaratılışı sorgulamak, Allah'ın yarattığı, ihsan ettiği bu kainatın mükevvenatı, yaratılışı sorgulama Manasında o role girdiğin zaman önünde şeytan var kardeşim. Şeytanlaşırsın. Ve imanın ve hidayetin o nurundan ve feyzinden istifade edemezsin. O dairenin, o nur dairesinin içerisine, iman dairesinin içerisine giremezsin. Oradan istifade edemezsin değerli kardeşim. Rabbim inşallah hikmeti anlayanlardan ama sorgulamayanlardan eylesin. İmanın, İslam'ın özünde farz olan ilmi, iman, Kur'an ilmini anlayarak kalbe, ruha, aklımı yerleştirip Peygamberimizin arkasından giden sahabe misal, tabi'in misal, tebe-i tabi'in misal, müçtehitlerin, imamların, salih kimselerin arkasından giden ve o daire içerisinde bir fert olabilenlerden eylesin. Rabbim hepimize bu güzelliği nasip etsin inşallah değerli kardeşlerim.